Merhabalar, burası Denizli'nin Pamukkale ilçesi. Şu anda travertenlerin aşağı kısmındayız. Gördüğünüz gibi yukarıda bir sürü insan var. Yukarıdan geliyorlar.
Nerede? Aa, evet babası bakar mısın?
Yukarıda antik havuz var.
Ne tatlı balık.
Burası resmen ördek cenneti.
Böyle balık yoktu bizim.
Harika ördekler var burada.
Bak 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 nasıl gidiyorlar anneciğim.
Görülmesi gereken bir yer. Biraz daha yukarıda Karahayıt var. Karahayıt'te pansiyonlar, çarşılar var. Bir de Karahayıt'ın özelliği şu kırmızı şifalı su. Yani termal su akıyor Karahayıt'te. Genelde romatizma hastalıklara ve birçok hastalığa iyi geldiği söylenmektedir. Mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum.